Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Ne oynuyorduk Arya bugün?
Bugün neydi? İskir.
İskir.
Ben gidiyorum, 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 yakacağım kendimi.
İskir oyunu. Ama ben sana başla demedim. Ben sana başla demedim. Wacky Wizard oynuyoruz arkadaşlar bugün. Arya iksir yapacak yine. Alien güncellemesi. Ne gelmiş? Uzaylı güncellemesi gelmiş arkadaşlar.
Evet.
Uzaylı güncellemesinde aslında biz biraz önce bir çekim yaptık. Ama o çekimde Arya'nın eli kayıt tuşuna değdiği için, kapatma tuşuna değdiği için kapandı.
Babam yandın.
Ben niye yandım?
<laughs> Canın gidiyor, seni yaktım. <laughs>
Sen mi yaktın beni?
Evet.
Neyse arkadaşlar, evet, kayıt tuşuna yanlışlıkla eli değdiği için kapandı.
Gel şunu iç.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Şunu iç, şunu iç.
Ama bir dakika be Arya, ben arkadaşlara bir şey anlatmaya çalışıyorum. Sen bana izin vermiyorsun.
Tamam. Hadi içeyim.
Al, öldüm işte.
Kafam rokete çıktı. <laughs>
Her neyse işte arkadaşlar. Şimdi tekrar bunun çekimini yapacağız. Uzay şeyine bineceğiz değil mi o? Uzay aracına bineceğiz içerisine. Ondan sonra ne yapacağız Arya? Bug'ını mı göstereceğiz oyunun?
Evet.
Arya çok güzel bir bug buldu arkadaşlar. Mükemmel bir bug buldu. Onu gösterecek size. Şimdi evet. Neredesin? Gidip şeyi alman lazım. İnek olmak için.
Dur ben ilk önce oyunda bir kusmak istiyorum.
Hayır, neden kusmak istiyorsun?
Biraz kusayım ya, rahatlayayım. İçecek içemiyorum kaç saat. İçecek içemiyorum ben oyunda, onun için.
Hadi iç o zaman.
Gel kusayım üstüne.
Hayır, benim üstüme niye kusuyorsun?
<laughs> Gel üstünde. Gel yanıma. Dur şurada.
Heh, durdum. Bu ne ya?
Iy, rahatladım.
Iy.
Ben kusarak gideceğim.
Tamam, hadi şeyini al şimdi gidip inek olmak için. Nerede senin yerin? Burası mı? Ha, evet, burasıymış Arya'nın yeri. İksiri yaptığı yere geldik Arya'nın. Şimdi gidip hadi inek olarak şey yapacağız ya, çıkacağız ya oraya. Hadi onu yapacağız. Hadi onu göstereceğiz.
Ben kusmaya devam ediyorum.
Tamam.
Ama ben kayarak gidiyorum.
Yok, düzeldi. Şimdi oraya mı gideceğiz? Keşke hızlı yürümeyi alsaydın. Hızlı yürümeyle giderdin oraya. Hızlı bir şekilde giderdin. Ben de geliyorum yanında senin. Şey mi alacağız? İnek olmak için. İnek mi alacağız?
Evet.
Hadi bakayım. Sen önüne bak. Kendi önüne bak. Oradan oyna. E hadi ama Arya.
Dur öyle duruyor.
Hadi bakalım.
Aldı. Ben evime ışınlandım.
O nasıl oldu ya?
Dur
Ha, oradan basınca evine ışınlanabiliyormuşsun.
popoma, bak popomı sana döneyim. Popomu sana döndüreceğim.
Neredesin? Şurada herhalde.
Lü düğündeyim kardeşim. Lü lü evet.
Neredesin sen ya? <laughs> Şimdi hadi şeyi al.
Lü düğündeyim kardeşim.
Şeyi de yap. Nedir onu? Uçma iksirini de al. Bak şey geldi buraya. Aa, bana da ama şey verseydin keşke. İnek kostümü bana da verseydin.
İnek kostümü. Ama ben onu sildim artık, çok geç.
Sildin mi? Tamam o zaman. Şurada inek var. Ben bunu kendi yerime götürüp yapabilirim kendim inek, değil mi? Alamıyor muyum onu?
Evet.
Onu alamadım. Tamam o zaman hadi şey yap. Git. Neredesin?
Ben
Şeye bin, uzaylı aracına bin hadi.
Uzaylı aracı.
Uzaylı aracı nerede?
Kayıp oldu yeter.
Tekrar kayıp mı oldu?
Arda!
Orada. Gelecek şimdi. Heh.
Geliyor.
Geliyor, geliyor. Evet, uzaylı aracına.
Beni.
Uzaylı aracına bin. Nereye gitti ya?
<laughs>
İnek nereye gitti? Bin hadi. Aa, Arya biniyor. Evet. Şimdi nasıl yapıyordun?
Şöyle yapıyordum.
Aha. Evet.
<laughs>
<laughs> Lazer hiç bozma. Lazerlerin üstünden geçti. Aa, bu kapı açıldı, o da açıldı. Süper. Evet. Aferin sana.
Sana vereceğim öbüründe. Sana vereceğim. Sen al bir de.
Alabiliyor mu öyle? Olabiliyor mu?
Alabilirsen evet. Düştüm.
Bana ver.
Öldürdü. Ah. <laughs> Ah.
Ver bana. Aha.
<laughs>
Ne yapacağım ben bunu? Bunun içine mi atacağım? Aa, benim de mi oldu şimdi?
Hayır olmadı. Ben sana verdim şu an. Hangi iskirle kullanacaksan o iskirle kullan.
Tamam. He, benim olmadı yani.
Evet.
Ben attım ama. Niye benim olmuyor? Tamam, bunu da attım içine. Al. Al.
Balık da onu attım. Her şeyi attım.
Al. Al.
Ben ne yapacağım söyleyeyim mi?
Al.
Onun içinde büyük kulak karıştı.
Ay, uzaylı oldum ben. Arya, yüzüyorum.
Yüzen uzaylı.
Yüzen uzaylı oldum ben. Neredesin sen?
Ben de böyle birisi oldum.
O ne ya?
<laughs> Kafamda öyle bir çakarım ki sana.
<laughs> Kafası böyle uzaylı oldu. <laughs> Karşıdan göster bakayım onu.
Lan gel be, sana kafamla bir çak.
Dur. Karşıdan göster.
<laughs> Lan neredesin?
<laughs> Dur. Dur. Tam göremedim. Bir dakika. Çevir tekrar. Çocuklar geldi. Biraz boş bir yerde. Ha. <laughs> Tipe bak.
Lan sen de gel be.
Neredesin sen? Ben seni bulamıyorum. Zıpla bakayım. Zıpla. Göremiyorum seni.
Bana.
Ha, gördüm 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 seni. Tamam. Ben de yerden yüze yüze geldiğim için.
<laughs>
<laughs> Zıplamıyor da. Yüzüyor anca. Yüzerek geldim. Hı.
Bak kafama.
Uzaylı. İkimiz de uzaylı olduk.
Al sana da vereyim mi o iskirden?
Ver bakayım, bununla bu şekilde içersem ne olacak bakalım. Bu mu?
Aa.
Alamıyorum ki, iksiri göremiyorum.
<laughs> Çaldım senin iskirini.
<laughs> Neredesin? Ver.
Veriyorum dur.
Ver iksiri. İksirimi ver benim. Ver. Sen bana sanki farklı bir iksir yaptın ama.
<laughs>
Ne oldu?
Attım sana, fırlattım iskirimi.
Benim kafam mafa kalmadı. Daha darma duman oldum ben.
<laughs> Aa kafana bak, gözüne bak.
He, hepsi paramparça oldu baba. Paramparça.
<laughs>
Kafasız kaldım. Bak hele tüm gözüm gözüm hepsi yerde kaldı Arya. Yap bir tane iksir, ben de içeyim.
Tamam.
Ay ne oldu? Arılar geldi beni soktu.
Arı soktu seni.
3 tane arı geldi beni soktu.
<laughs> Arı soktu seni baba.
O nasıl oldu ki? Geliyorum. Geldim, onu mu içeceğim?
Yok, bakıyorum onlar neler karıştı.
Al içtim, bunu içtim. Ay yine aynısı oldum.
<laughs>
<laughs> Çok tipsiz.
Kaşlara bak, kaşlara.
Çok tipsiz oldum.
<laughs>
<laughs> <laughs> Senin tip daha kötü oldu Arya. <laughs> Gözün görünmüyor, yüzün görünmüyor. Bu çocuk ne yapıyor? Niye ayağımızın altında yatıyor bu? <laughs> Başka bir iksir yap bakayım.
Aa, fırlattım onu.
O da mı şey oldu? <laughs>
<laughs> Fırlatıyorum çocuğu baba.
Aa, nereye gitti o? Oyundan çıktı herhalde. <laughs> Bana da yap bir tane iksir.
<laughs>
Güzel bir iksir yap. Yeni olandan uzaylı muzaylı.
Yaptım.
Ver bakayım.
<laughs>
Bakayım ne olacak.
Ben de.
Ana!
Aa, seni soktu.
Aa, yemyeşil oldu her taraf. <laughs> Yüzümüz şey oldu, yemyeşil oldu. Ay ben korktum. <laughs> Şey yap Arya. Dur hadi değişik değişik iksirler deneyelim. Şey yap. Karakterini sıfırla.
Sıfırla.
Evet. Şimdi ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Benim söylediklerimi at içerisine. Bir tane baykuş at.
Bununla. Baykuşu mu?
He, o kuştan at. Ondan at. Tamam kuş at. Bir tane de şey at.
Ne?
Beyin at.
Beyin.
Evet. Beyin bedava. Oo, iç bakayım bunu. Ya da ver ben içeyim.
İçtim ben.
Sen mi içtin? Aa, zombi oldu. Yok güzel olmadı bu.
Dur şunu sileyim o zaman. Beyni sileyim.
Beyni sil. Aynen. Şimdi iç. Ne olacak şimdi?
<laughs>
Ana! Yavaş çek.
Ay kafamda bir şey var benim.
Beni... <laughs>
Senin ekranda kafanda bir şey var.
Yok o yazı yazıyor aşkım orada.
<laughs>
Adın yazıyor. Aa! Anam uçuyor. Haritanın dışına uçtun Arya, nereye? Nereye gidiyorsun? Aa, tamamen gitti. Oo. Aa! <laughs> Şimdi sen yap bakayım şimdi bir tane iksir.
Aa babam sen evim.
Bir sen bir ben.
Babam sen de gel. Mekan.
Ben gelirim şimdi.
Dur ben şöyle bir iskil yapmak istiyorum.
Hadi nasıl yapacağım bakayım. Bebek attım bir tane içine. Bir bebek daha attın.
<laughs>
3 tane bebek attın içerisine. Sen biliyorsun ama bu iksiri. Bence biliyorsun.
Bisküvi.
Küçücük kaldın içinde.
<laughs>
Gittin içine kayboldun. Bak şimdi ne at biliyor musun? Sıfırla, sıfırla. Bir tane ondan at. Alien Cloner diyor. Aha.
Dur.
Yok o da güzel değil. O güzel değil.
Dur bir deneyeyim bir kere daha.
Güzel değil ki bu. Bakayım. Aynen.
Ayağımda bir şeyler var.
Canavar!
<laughs> Canavarım var.
Aa!
Ayağım sana batacak.
Aa! Git o çocuğa de bakayım.
<laughs> Tipini.
Yok git o şeyi içtikten sonra bir daha çocuğa de bakayım. Git şeyi iç bunu. Bunu iç. Sonra git o çocuğa de.
<laughs> Birbirini klonluyor. Dur. Bak yine kapatacaksın, şeyi kapatacaksın.
Aa, hareketlerim de değişti. Onun gibi oldu hareketleri.
Bak yanlışlıkla kaydedeceksin. Kapatacaksın yine. Vay, gördün mü? Birbirini klonluyor yani, aynısından kopyasından oluşturuyor. Bir tane daha yapalım hadi. Bu da son olsun. Ne koyalım biliyor musun içine?
Ne koyalım?
Ben söyleyeyim sana.
Su.
Bir tane yeşil kurbağadan koy şu. Bakayım karışacak mı hepsi birbirinin içerisine. Bir tane o yeni aldığımızdan koy. Oh, bir tane de şey koy. Şu kalp var ya, ha, ondan koy. Kalp mi bu?
Değil. Bomba.
O zaman bir tane daha bir şey koy. O yeşil kamıştan koy.
Yeşil.
He, ondan koy. İç bakayım.
Bekle iş yiyeceğim.
Ben içeceğim, geliyorum.
<laughs> Gel.
Geliyorum, ben içeceğim onu. Neredesin?
<laughs>
Ya ne yaptın beni?
İç hadi iç.
Al.
<laughs>
O ne ya? Fasulye çıkıyor her tarafımdan. Ne yaptın benim tipimi böyle? He?
Böyle iskir sana fırlattım.
Şimdi bana yap bakayım o iksiri.
İskir de fırlattım.
İksiri yap. Onu içecektim. Aa, benim istediğim iksiri yapmadın işte. Neyse arkadaşlar. Evet. Şeyi de gösterdik. Oyunun bug'ını da gösterdik değil mi?
Bir şey daha göstereceğim ben.
Nasıl alınacağını. Hadi bir şey daha göster, ondan sonra kapatalım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.